Hadi Züleyha bize gidelim. Bak Dudu börek yapar. Yanına da bir çay demleriz. Oturur mis gibi yeriz.
Nihal'cim başka zaman yapalım. Benim aklım oğlumda.
Hep öyle diyorsun ama hiç gelmiyorsun.
Hadi görüşürüz.
Ama bak sırf oğlun da aklın diye bir şey demiyorum ama bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hünkar teyzeye de çok selam söyle.
Söyle. Şermin.
Merhaba canım. Kim bilir yengem seni bana karşı nasıl doldurdu. Yakın olmamızı istemez tabii.
Niye istemesin ki?
Ay Züleyha'cığım, sen bunları hiç tanımıyorsun. Allah bilir iyilik meleği sanıyorsundur.
Yo, hiç de öyle zannetmiyorum Şermin. Neyse, sen niye ağlıyordun? Veli'yle mi alakalı yoksa borçlarınla mı alakalı?
İkisiyle de.
Nasıl yani?
Anlatsam sende kalır mı? Hoş kalmasa ne olacak? Hünkâr cadısının avucuna düştüm bir kere. Sana yalan söylemeyeceğim Züleyha. Haklısın. Biz Veli'yle biraz yakınlaştık. Ay ne olur öyle bakma. Ya zayıf bir anıma geldi. Sabahattin'le de senelerdir mutsuzum. Öyle Veli de tatlı dilli davranınca kapılıverdim.
Evet.
Ama işin kötüsü çok para kaptırdım Veli'ye.
Para mı kaptırdın? Ne kadar?
Çok. Boş ver. İhaleye gireceğiz, şöyle kazanacağız, böyle kazanacağız dedi. Kandırdı beni. Yani gitti para. Ama asıl mesele bu değil. Hünkâr cadısı bizi takip ettirip fotoğraflarımızı çektirmiş.
Takip mi ettirmiş?
Ya sen bunları hiç tanımıyorsun. Hiçbir şeyin farkında değilsin. Ben bunların içine doğdum, ciğerlerini bilirim. Hiç kimseye acımazlar. Hünkâr cadısı da şimdi o fotoğraflarla tehdit ediyor beni.
Peki niçin tehdit ediyor ki?
Yılmaz'ın senin sevgilin olduğunu kimseye söylemeyeyim diye. Veli'yi de onun için öldürttü. Veli bana söylemişti çünkü Yılmaz'la senin abi kardeş olmadığınızı. Şimdi de tek kelime edersen fotoğrafları gazetelere veririm diyor. Ay Züleyha, lütfen tedirgin olma. Ben Yılmaz'ın senin abin olmadığını ölürüm de hiç kimseye söylemem. Ama çok rica edeceğim. Sen de bu anlattıklarımı hünkâr cadısına söyleme. Beni mahveder çünkü.
Merak etme, söyleme.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.